Bugün sizlerle bin dokuz yüz on dokuz yapımı son derece nadir bulunan ve tarihi açıdan çok önemli bir sessiz filmi inceleyeceğiz. Charlie in Turkey. Bu film, çizgi karakter Charlie'yi merkeze alan bir animasyon. Yönetmeni Avustralya doğumlu karikatürist Pat Sullivan. Sullivan, daha sonra Felix the Cat karakteriyle ün kazanacak olan bir animasyon öncüsü. Charlie in Turkey, Chaplin'in popüler figüründen esinlenilerek yaratılmış, benzer hareketler ve tipolojiler kullanan bir karakter üzerinden ilerliyor. Film ilk olarak yirmi dokuz Ocak bin dokuz yüz on dokuzda Amerika Birleşik Devletleri'nde gösterime girdi. Yaklaşık dokuz dakika uzunluğunda ve sessiz bir çizgi film. Ancak bu sessizlik bize dönemin politik karmaşasını anlatmasına engel değil. bin dokuz yüz on dokuz yılı, dünyanın savaştan çıktığı, yeni düzenin kurulduğu bir dönem. Osmanlı İmparatorluğu da fiilen sona ermiş durumda. Paris Barış Konferansı sürerken emperyal güçler Osmanlı topraklarını nasıl pay ederiz sorusunu masaya yatırıyor. Amerika Birleşik Devletleri ise bu sürece ilk bakışta uzak gibi dursa da aslında manda rejimi teklifleri, Ermeni meselesi, petrol ve misyoner okulları üzerinden ki bu dönemde Amerikan misyoner faaliyetleriyle bağlantılı olarak Osmanlı topraklarında açılan Robert College, Üsküdar Amerikan Lisesi, Tarsus Amerikan Koleji gibi okullar dikkat çekicidir. Bu kurumlar sadece eğitim değil, aynı zamanda kültürel etki alanı oluşturma aracı olarak da değerlendirilmiştir. Amerika, bölgede aktif olmak istiyordu. Woodrow Wilson'un on dört ilkesi, halkların kendi kaderini tayin hakkından bahsetse de, pratikte emperyalist çıkarlar hiçbir zaman masadan kalkmış değildi. Charlie in Turkey, basit bir komedi gibi görünse de aslında çok derin bir politik hiciv barındırıyor. Karakterin doğuya, yani Osmanlı topraklarına gelişi, bir anlamda Batılı'nın doğuya bakışını temsil ediyor. Charlie burada hem şaşkın hem de yerel halkla bir uyumsuzluk içinde. Film boyunca karşılaştığı figürler Doğu'nun egzotikleştirilmiş bir yansıması gibi. Filmde ayrıca Osmanlı'nın çöküşüne dair metaforlar da var. Kaçan insanlar, yıkılan yapılar ve karışık bir düzen. Bütün bunlar dönemin ruh halini yansıtıyor.
Her ne kadar çizgi film formunda olsa da Charlie in Turkey aslında çocuklardan çok yetişkin izleyiciye hitap ediyor. Dönemin çizgi filmleri genellikle siyasi eleştiriler ve toplumsal mesajlar barındırıyor. Charlie'nin doğudaki serüveni sadece komik olaylar zinciri değil, aynı zamanda Batı'nın doğuyu anlama ya da anlaşamama durumunun bir parodisi gibi. Filmin bir diyalog kullanmaması onu evrensel kılıyor. Aralara serpiştirilen Hollandaca yazılar dışında, ki bu da oldukça ilginç bir tercih. Zira bir Amerikan yapımı filmde Hollandaca altyazıların kullanılması dönemin dağıtım ağıyla ilgili olabilir. Film muhtemelen Avrupa'nın farklı bölgelerinde de gösterilmek üzere hazırlanmıştı. O yıllarda filmler sessiz olduğu için araya eklenen yazılar gösterimin yapılacağı ülkenin diline göre kolayca değiştirilebiliyordu. Bu versiyonun Hollandaca olması muhtemelen Hollanda ya da Belçika'da izleyiciye sunulmuş bir kopyadan alınmış olduğunu düşündürüyor. Hatta bu filmin günümüze ulaşan versiyonunun Hollanda'daki bir sinema arşivi ya da film müzesi tarafından korunmuş olması muhtemel. Bazı kaynaklara göre Hollanda'daki E Y Film Müzesi gibi kuruluşlar bu tür nadir eserleri restore edip dijitalleştirerek koruma altına alıyor. Sessiz anlatım, karakterin yabancılığını ve anlaşamamazlığını daha da vurguluyor. Bir anlamda film, Batı, Doğu'yu anlayamaz demenin sanatça bir yolu. Charlie in Turkey sadece tarihi bir animasyon değil, aynı zamanda bir dönemin dünyaya bakışını yansıtan bir belge. bin dokuz yüz on dokuzun karmaşık siyasi ortamı, Osmanlı'nın son nefesi ve yeni emperyalist düzenin doğuşuyla ilgili çok şey söylüyor. Bu filmi izlerken sadece bir animasyon görmüyoruz. Aynı zamanda tarihin karikatüre edilmiş bir yorumunu izliyoruz. İzlediğiniz için teşekkürler. Videoyu beğendiyseniz abone olmayı ve paylaşmayı unutmayın.